Dört Küçük Kardeş ve Altın Kuş. Bir zamanlar uzak bir köyde bir çiftin dört küçük çocuğu yaşarmış. Her biri farklı özelliklere sahipmiş. Biri çok akıllı, biri çok cesur, biri çok nazik, diğeri de çok çalışkanmış. Bir gün ormandan gelen bir haber köydeki herkesin dikkatini çekmiş. Ormanın derinliklerinde altın tüyleriyle parlayan bir kuş yaşamaktaydı ve bu kuşu yakalayan kişiye büyük bir ödül verileceği söylenmişti. Çocuklar çok heyecanlanmışlar. Her biri bu maceraya çıkıp altın kuşu bulma kararı almış. Anneleri onlara cesaret vererek "Eğer birlikte giderseniz başarırsınız. Ama unutmayın, sadece iyi kalpli ve birbirine yardım edenler başarabilir" demiş. Çocuklar birbirlerine söz vererek yola çıkmışlar. İlk olarak akıllı olan çocuk ormandaki patikaları harita gibi ezbere bildiği için grubu yönlendirmiş. Bir süre sonra grup derin ormanın içine girmiş ve bir gölette altın kuşun yuvasını bulmuşlar. Ancak kuş çok hızlıymış ve hemen kaçıp gözden kaybolmuş. Çocuklar kuşu yakalayamadıkları için hayal kırıklığına uğramışlar. Ancak cesur olan çocuk hemen karar verip "Ben kuşu yakalarım, sadece cesaretimle bunu başarırım" diyerek göletteki suya atlamış. Ama su o kadar derinmiş ki cesur çocuk yüzerken yorgun düşmüş. Diğer çocuklar hemen onu kurtarmış. O an nazik olan çocuk bir çözüm önermiş. "Herkes bir arada olursa birlikte başarabiliriz" demiş. Ve çalışkan çocuk ormandan büyük bir ağacın dalını kesip diğer çocukların güvenle oraya ulaşmasını sağlamış. Sonunda altın kuş tekrar ortaya çıkmış. Ama bu sefer sadece birlikte çalışan ve birbirine yardım eden çocuklar ona ulaşabilmişler. Kuş onlara bakıp "Siz birlikte ne kadar güçlü olduğunuzu kanıtladınız. Bu yüzden sizlere ödül olarak altın tüylerimi vereceğim" demiş. Kuşun tüyleri o kadar değerliymiş ki çocuklar köylerine geri döndüklerinde herkes onlara hayran kalmış. Ancak en önemli ödül onların birbirlerine duyduğu güven ve sevgiymiş. Ve o günden sonra çocuklar ne zaman bir zorlukla karşılaşsalar hep birlikte çözüm aramışlar. Birlikte başardıkları her şeyin tek başlarına asla başaramayacakları şeylerden çok daha değerli olduğunu anlamışlar.
Dört küçük kardeş macera peşinde, düşmüşler yola altın kuşun izinde. Hepsi de ayrı ayrı yetenekli ama birlikte çalışmayı öğrenmiş.
Tek başımıza güçlüyüz ama birlikte daha da başarılı. Birlikte çalışmak varken tek neden çalışmalı. Cesaret, akıl, kibarlık ve emek, hepsi birleşti bir arada. Tek başına değerleri az, birleşince başlar macera. Tek başımıza güçlüyüz ama birlikte daha da başarılı. Birlikte çalışmak varken tek neden çalışmalı.